E, değerli bir insandı. Çok sevilen bir müzisyendi. Cem Karacalar'la çalışmış. E, Kurtalan Ekspres'te çalışmış. Bulutsuzluk Özlemi'yle çalışmış. Ve herkesin e, Serdar ya, Tik Tak Serdar dediği Serdar'dı. E, evet, kalp kapakları değişmişti ama hepimizin sağlık sorunları var. Hepimiz bir şekilde bunları ilaçlarla tedavi ediyoruz. E, normal bir insanın dahi e, maruz kaldığında zarar gördüğü bir şey, rahatsız bir insana çok daha farklı e, tepkilerine yol açıyor vücudunda. E, maalesef Serdar'ı kaybettik. Bir bayram arifesinde kaybettik maalesef.
Eee, peki şöyle bir şikâyeti oldu mu hiç? Ya, kalbimi sıkıştırıyor bu biber gazı benim ya da
E, hayır, e, çok e,
Nefes alamıyorum.
nefes alamıyorum diyordu o ilk başladığı günden beri. Çünkü evi Moda'daydı. Tam eski Moda, e, McDonald's havuzu diye tabir edilen yerde. E, orada ateşler yakılıyordu, kaldırımlar sökülmüştü. E, çalıştığı yer Şaft vardı, McDonald's'ın yanı. E, olayların çok içindeydi. Dışarıya çıkmasına gerek yoktu. İçeride yaşadı her şeyi. Zaten içeriye giren gaz zaten herkesi etkiledi. Küçük bir alanda, kısa alanda dar paslaşmalar.
Eee, uyardık dediniz. Hani gitme.
Yani gitme, hani bak ağrıyor, aynen.
Etkilenebilirsin. Önlem olarak değil mi?
Hani bak boğazım ağrıyor, göğsüm ağrıyor diye şikayetleri vardı.
Çalışmaya mı gitme diyordunuz yoksa?
Aynen öyle, gitme dedik, bugün de gitme, grup çıkmasın. Yani evi zaten Moda'da. Ee, çalıştığı yer zaten Kadıköy'de. Yani kaçabileceği bir yer yok ki.
Kaçabileceği bir yer yok.
Peki emniyet açıklama.
Artı e, e, yıllardan beri Kadıköy'de olan bir insan, Kadıköy insanı, Moda insanı. Oradaki herkesle dost arkadaş. E, polisiyle de dost, esnafıyla da dost, dilencisiyle de dost. Yani oranın insanı çünkü.
Bu e, emniyet orada biber gazı kullanılmadı dedi ama e, size olaylar
Bilmiyorum, yanlarında değildim. Biz olaylar sırasında o çalışıyordu çünkü, biz de evimizdeydik.
Eşi yanındaydı değil mi?
Eşi olay sırasında, yani fenalaştığı gün yanındaydı.
iş yerinde mi fena?
İş yerinde, içeride.
Eşiyle beraber mi gitmiş eşi?
Eşiyle beraberdi.
Eee, peki o anda herhangi bir müdahale var mı? Kalp masajı vesaire. Orada bilmiyorum ilk yardım bilen biri.
Ee, ilk yardım bilen biri, bir doktor var ve e, kalp masajıyla hayata döndürmüş.
Oradaki bir kalp doktoru.
E, tepkileri aldıkları için zaten bırakmayıp hastaneye yetiştirmek üzere ambulansı aramışlar. Hatta bizim ilk tepkimiz de keşke hani bir siyami ersek ya da bir koşullu kalbe kaldırsaydık şeklinde oldu. Ee, Hani kalp krizi olsa e, bir şekilde o kalp masajıyla insan geri dönebiliyor. Hani belki beyin ölümü gerçekleşiyor ama vücut o kalp masajıyla bir şekilde geri dönüyor. Şifa Hastanesi'ndeki doktorlar onu geri getirmek için o kadar çabaladılar ki. kırk beş dakika, bir saat bir kalp masajı yaptılar.
Peki biber gazından etki neden dolayı vefat etmiş olabilir sizce? Yani biber gazından etkilenmiş
Burada bir kanaat
Ee,
olabilir mi?
bildirmek doğru değil ya.
yani otopsi sonucuna göre bizde, bizim de nedenlerimiz ve niçinlerimiz var.
Araba geldi mi hemen alıp gidelim.
Çok genç bir ölüm, nedenler ve niçinlerle dolu sadece.
Şunu soracağım. Ee, bir doktor müdahale etmiş zaten orada dediniz. Geri dönüş almış dediniz. Yanılıyor muyum? Ee, yolda mı hayatını kaybediyor?
Bilmiyorum, e, ambulans yok çünkü ambulans gelemiyor taksiyle. Çünkü çok fazla e, etrafta e, kalabalık var. Yetişemiyor muhtemelen ambulans. Arkadaşları da e, onları taksiyle kaldırıyorlar hastaneye. En yakın hastane Şifa çünkü orada.
Ama e, hastane teslim aldığında
Eksi olduğunu iletiyor.
çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Şey, neredesin araba?